Türkiye'de iki bin iki öncesi siyasi tarih ve iki bin iki ile başlayan AK Partili siyasi tarih olarak biz siyaseti ikiye ayırdık. Türkiye'de geçmişte Türkiye'de yaşanan gözyaşı, acı ve ızdırap dolu günler geride kaldı. Çünkü dünya lideri Başbakanımız Tayyip Erdoğan ve onun ak kadroları sizlerin tertemiz oylarını emanet bilerek ona sahip çıktılar ve geçmişte yapılanlar gibi sizden aldıkları güveni boşa çıkarmadılar.
Ve inanıyorum ki Cumhuriyet Mahallemizin sakinleri isimlerine yakışır bir şekilde otuz Mart akşamı en yüksek oy oranını almış mahalle olacak inşallah. Seçimlere çok kısa bir zaman kaldı. Elbette biz projelerimizi açıklıyoruz. Açıkladığımız projelerin Elazığ'ın her kesiminde meydana getirmiş olduğunu heyece-, olduğu heyecanı görüyorum. Bu heyecanla nereye gidiyorsam çok kıymetli hemşehrilerim, otuz Mart tarihi gelse de Nisan ayından itibaren bu projeleri fiilen hayata geçirdiğiniz günleri görsek diyorlar. Bu heyecanı bir an önce bekliyorlar. Sizler biliyorsunuz ki bizler elhamdülillah sözümüzün eri olan insanlarız. Yapacağımız şeyleri söyleriz. Söylediğimiz her projeyi de hayata geçiririz Allah'ın izniyle. Şimdi Cumhuriyet Mahallemizin kentsel dönüşüme girmesi gereken bölgeleri var. Cumhuriyet Mahallemiz daha çok gelişecek, daha çok büyüyecek, daha çok güzelleşecek ve Elazığ'ımızın en güzel mahallelerinden biri olacak inşallah. Bugün Elazığ'ımızın en güzel çarşılarından olan Kapalı Çarşı'yı gezdik. Kapalı Çarşı esnafımızla bir araya geldik. Ve inşallah otuz Mart'tan sonra Kapalı Çarşı üzerinde yapacağımız çok ciddi çalışmalar olacak. Dernek başkanımızla görüştük. otuz Mart'tan sonra buradaki esnafımızla da bir araya gelerek öncelikle Kapalı Çarşı üzerinde yapılacak olan değişikliklere karar vereceğiz. Kapalı Çarşı'yı tekrar bir prestij çarşısı haline getireceğiz inşallah. Kapalı Çarşı tertemiz bir çarşımız olacak. Kapalı Çarşı'da gezen müşteriler huzur içinde alışverişlerini yapacaklar ve esnafımız da huzur içinde müşterilere hitap etmenin mutluluğunu yaşayacak. Kapalı Çarşı'nın etrafı gerçekten uygun bir şekilde değil. Buraların yeniden düzenlenmesi lazım, yeniden temizlenmesi lazım. Kapalı Çarşı'nın giriş ve çıkışlarının çamurdan, sudan kurtarılması lazım ve Kapalı Çarşı'nın giriş ve çıkışlarının rahat hale getirilmesi lazım.